Yaşamaktayız. Bu kapsamda kanunların bize verdiği görevler neticesinde ilimiz büyükşehir statüsüne kavuştuğunda 4 adet, 7 ilçemizde hizmet eden 4 adet deponi tesisini devraldık ve işletmeye başladık. Geri kalan 6 ilçemizdeki düzenli depolama tesisleri, katı atıkların bertarafı için yapılacak düzenli depolama tesisleriyle ilgili çalışmalarımıza hızla başladık. 4 ilçemize hizmet edecek Menteşe ilçemizde bir adet düzenli depolama tesisinin inşaatına başlamış bulunuyoruz. Ayrıca Fethiye ilçemizdeki düzenli depolama tesisinin ömrünün tamamlanmasına yakın olması nedeniyle de ikinci lot yapım çalışmalarına başladık. Bodrum ilçemizde yapılması planlanan katı atık depolama tesisi ile ilgili ihale süreci tamamlanmıştır. İnşaat çalışmalarına çok yakında başlanılacaktır. Milas ilçemizle ilgili yapacağımız tesis alanının tahsisi yapılmış projelendirme çalışmalarının sonuçlanması beklenmektedir. Yani önümüzdeki 1,5 sene içerisinde ilimizin tamamındaki oluşan katı atıkların bertarafı yönetmeliklere uygun olacak şekilde düzenli depolama tesislerinde yapılması sağlanacaktır. Elde edeceğiz. Arkanızda gördüğünüz 6 tip malzeme birazdan tanıtımını yapacağımız konkasar tesisi ile
Hep beraber göreceğiz. Sayın Daire Başkanımın açıkladığı rakamlara baktığımızda belki bizler de bu bütçeden faydalanıp daha ucuz maliyetle çıkarabileceğiz yaptığımız yatırımlarda. Onun için ben emeği geçen herkese bir defa daha teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum bu çevreye duyarlılığınızdan dolayı. Sağ olun.
Alanında bir aradayız. Burada her zaman beraber olduğumuz ve bizi yalnız bırakmayan çok değerli Bodrum Belediye Başkanım aramızda, Milas Belediye Başkanımız aramızda, Bodrum İlçe Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanım aramızda, sevgili İl Başkanım aramızda, Büyükşehir Meclis Üyesi olan arkadaşlarımız buradalar, misafirlerimiz var, ayrıca çok değerli basın mensupları var. Ben hepinize öncelikle hoş geldiniz diyorum ve şeref verdiniz diyorum. Biraz önce daire başkanımız kısaca anlatmaya çalıştı. Gerçekten ilk gün geldiğimiz andan itibaren bir değerlendirme yaptığımızda Muğla'da çevre ile ilgili sorunlar ve çözüm önerileri nasıl olur? Bunlarla ilgili bir planlama yaptık. Ve Muğla'da bir tek hafriyat alanı vardı ve tabl ne şekilde sağlayabiliriz? Bunun hesabını yaptık. Ve biraz önce yine daire başkanımın ifade ettiği gibi gerçekten üretilen 6 çeşit malzeme çeşitli alanlarda kullanılabilme imkanına sahip. En enteresanı da içindeki demiri de ayırmak suretiyle demiri de değerlendirmek imkanına sahibiz. Ve dolayısıyla da burada atık olarak değerlendirilen bir metan hem alanın daha geç dolmasını sağlamak hem de ondan ekonomik girdi sağlayıp Muğla ve ülke ekonomisine katkı sağlamak istiyoruz. Bu nedenle de bu cihazı aldık gördüğünüz. Bu cihazın özelliği şu. Bu cihaz portable, yani taşınabilir. Biraz önce söyledim, 7 tane ayrı hafriyat alanımız var. Biz burada belli bir malzeme stoğunu yaptıktan sonra onu normal araçlarla B hafriyat alanına götürebiliyoruz. Orada üretimi yapıp belli stoklama yaptıktan sonra diğer hafriyat olanlarını dolaştırabiliyoruz. Dolayısıyla bir araçla şu andaki talep arz talep dengesine göre bir araçla 7 tane hafriyat alanımızda malzeme üretme ve bunu belediyelerimize uygun şartlarda ve vatandaşımıza verme imkanımız. Sayın Belediye Başkanımızın da gayretleriyle hep birlikte 2000 yılında başlayan bir serüven var. 2000 yılında öncelikle Mumcular Belediye Başkanlığımızın müracaatı olmuş. Daha sonra Çevre Derneğimiz Boder altyapı, Boder'in büyük gayretleri olmuş ve onlar belli noktaya gelmişler. Daha sonra çeşitli kurumlardan çeşitli izinler, onların çekinceleri ve bu çekinceleri gideren düzenlemeler yapılmış ve en sonunda sevgili belediye başkanımla birlikte o dönemin iktidar milletvekilimiz Yüksel Bey tarafından da ortak olarak imzalanan bir protokolle bir Avrupa Birliği projesinden katkı almak ve bu işin yapılmasıyla ilgili protokol devletin kurumunun bir müsteşar yardımcısıyla birlikte resmen imzalanmış.
Biz göreve geldiğimizde biraz önce Muğla için söylediğim hadise aynen tekerrür etti arkadaşlar. Ve biz buradaki işlemlerin hepsini tekrar çek ettik ve tekrar o izinleri aldık. Ve neticede bakanlığımız bunu onayladı ve biz ihaleye çıktık ve şirketimize de yer teslimini yaptık. 2000 yılında başlayan serüven 2016 yılında bütün kurumların, makamların, kişilerin gayretleriyle bize kadar geldi ve çok şükür ki ihale yapıp büyük bir çevre sorununu çözmekle ilgili düğmeye basmış olduk. Torba'da gerçekten eğer yoksa başka yapacak şeyi yok. Milletin Torba'da vahşi depolama var. Bu vahşi depolamada yüzlerce, binlerce ağaç o vahşi depolama nedeniyle yok oluyor. Sadece ağacın yok olması değil, aynı zamanda çöpün suyu aşağıya iniyor, içme suyu ve çevre kirliliği yaratıyor ve geri dönüşü olmayan bir kirlilik yaratıyor. Her yıl hemen hemen yangınla karşı karşıya geliyoruz. Ve çevreye verdiği zarar, koku ve görüntü olarak gerçekten Bodrum'umuza, inci gerdanlığı gibi duran Bodrum'umuza hiç ama hiç yakışmayan bir durum. Bütün bu olumsuzlukları gidermek üzere 16 yıldır devam eden bir serüven var ve en sonunda da bu serüveni bütün arkadaşların katkısıyla belediye başkanlıklarımız, derneklerimiz, Mumcular Belediye Başkanımızın da katkısıyla bu hale getirmiş durumdayız. Ben inanın bakanlıktan imza geldiğinde çocuklar gibi sevindim. Çünkü Bodrum'un bu sorununu çözmemiz lazım. Bodrum biraz önce başkanımın da ifade ettiği gibi sadece Muğla'nın değil, Türkiye'nin büyük bir değeri. Öyleyse ben Bodrum'un altyapısını en iyi şekilde devreye sokmak durumundayım. Bu görevimiz yerine gelmeli. Bütün gayretimiz bu. Bunu küçük siyasi hesapların bir aleti haline getirmek gerçekten Bodrum'a karşı ihanettir arkadaşlar. Çok özür dileyerek bu kelimeyi kullanmak durumundayım.
Çok üzüldüğüm için söylüyorum. Çok basit bir şekilde bununla ilgili spekülasyonlar yapılıyor. Ve yeni yapılacak olan katı atık depone alanının vahşi depolama olarak adlandırılması bilgisizlikten mi, kasıttan mı kaynaklandığını sizlerin takdirine bırakıyorum. Lütfen ilçe başkanlığımız, il başkanlığımız, belediye başkanlığımız, derneğin önceki yönetim üyeleri, kurulu üyeleri ve bütün Bodrumlar olarak buna sahip çıkmamız lazım. Bu hepimizi direkt ilgilendiren bir konu. Her ne kadar göz ardı gibi görünse de, insanların yaşadığı ortamlardan uzak olsa da ama büyük bir çevre sorunu. Bunu hep birlikte kotarmalıyız ve inşallah bir sene sonra da çöp depone alanının modern, her türlü tedbiri alınmış, sızma suyunun toplanmış, o suyun arıtıldığı ve ayrıca hem Bodrum'da hem de bütün çöp depone alanlarında ayrıştırma ünitelerin kurulduğu, yapılacak olan analizlerle bu daha önceki burada olduğu gibi Torba'daki vahşi depolama alanının da içinde olduğu, onları rehabilite edeceğiz. O alanlarda yapılacak olan incelemelerden sonra rentable görüldüğü takdirde hepsinden metan gazından elektrik üretme işine gireceğiz. Hepsinde ayrıştırma ünitelerini kuracağız ve dolayısıyla yine oradan da geri dönüşümü en uç noktada maksimize ederek değerlendireceğiz. Bu ideal bir çevre projesi. Bunun herkes tarafından desteklenmesi ve yüksek sesle dillendirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu hepimizin gerçekten çok ciddi bir sorunu. İnşallah Milas Belediye'miz de, belediye başkanımız da burada. Onu da bakanlıktan aldığımızda Muğla uzun yıllar çöp depone alanlarıyla ilgili bir sorun olmayacak. Hepsi yeniden değerlendirmeyle çöp ayrıştırmalar kaynakta ve çöp depone alanında ayrıştırılacak. Rentable organik maddeden çıkan metan gazı ölçümü uygun olduğu takdirde hepsinde elektrik üretimi yapılacak ve Muğla'ya yakışır bir çöp depone sistemi entegre olarak kurulmuş olacak. Ayrıca şu anda tıbbi atıklarımız buradan toplanmakta ve Denizli'de imha edilmekte. Onun da ihalesini yaptık. Muğla merkezde coğrafi merkez olduğu için tıbbi atıkların bertarafı ile ilgili tesisimizi de kuruyoruz.
Bu 10 sene önce, 5 sene önce keşke böyle olsa diye öykündüğümüz ve olması için çok çaba sarf etmenin gerektiği, çok engelin aşılması gerektiği bilinen bir sorunken geldiğimiz nokta arkadaşlar 2,5 senede bu. Bu sadece 2,5 senelik bir çalışma değil, tekrarlıyorum. Çok büyük geçmişte yapılan çalışmaların son noktasını biz koyduk ve burada birlikteyiz. Deniz atıkları ile ilgili 6 tane teknemiz çalışmakta. Denizden atık topluyoruz. Bu bakanlığın görevi olmasına rağmen biz denizlerimiz kirlenmesin diye teknelerden atık alıyoruz. Maalesef kıyı tesisleri kurmamız gerekli. Gökova'da kıyı tesisimiz var. Birkaç limanımızda, Bodrum'da da var. Ama örneğin Gökova'da, Karacasöğüt'te sadece 100-150 metrekarelik bir alan vermelerini ve iskele vermelerini istediğimiz halde bakanlıktan izin alamadık ve o bölgede biz denizden atık alımı yapamıyoruz. Eğer atık alım tesislerinin kurulacağı alanlara müsaade edildiği takdirde biz bütün denizlerimizde havza olarak Bodrum, Marmaris ve Fethiye, Göcek olmak üzere bu üç alanda her türlü tesisi kurup bu konuda bütün problemleri ortadan kaldırmaya hazırız. Bunu da umarım ki dönemimizin sonuna kadar gerçekleştireceğiz.
İş makineleriyla gerçekleşmektedir. Makinamızın kısmı bunker olarak adlandırılıyor. Bu bunker nakliye esnasında hidrolik olarak açılıp kapanabilir. Şu an malzemenin 50 mm üzerindeki olan malzeme eleğin üstünden direkt itici ise malzemenin içerisinden kurtulur ve ana konveyöre hızlı bir şekilde gelir. Ana konveyör üzerinde şu anda çalışmaya başlayan bir manyetik separatör var. Bu manyetik separatör sağa sola açılımlı olarak çalışmaktadır. Manyetik separatöre yapışan demir parçaları makinenin sağına veya soluna direkt atım yapılarak ebatlarını kendi isteğimize göre değiştirebiliriz. Örneğin eleklerden iki tanesini çıkartıp sadece 0.38'lik bir elek takıp sadece 0.38 malzeme alabiliriz. 0.38 malzeme de bugün yollarımızın ana malzemesi.